Bayarici kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir parça erkek arı peteği kestik. Üzerinde çokça varroa var. Erkek arıların kapaklarını açtık. Ne kadar varroa olduğunu gördük. Varroa zirve yapmış. Şimdi bunları şöyle de görebiliriz. Biz kapağı, kapaklarını açınca dışarıya çıktılar. Tabii hemence düşmüyorlar yani. Biraz sarsıyoruz ama bazıları düşüyor, bazıları düşmüyor arkadaşlar. Of of of. Şunlara bakın. Evet. Sanırım yeter. Daha bu kadar da içinde vardır. Şimdi arkadaşlar, varovaları görüyorsunuz. Varroa varlığını tespit etmenin en kolay yolu. Kovanınızdan kenarda köşede bulunan böyle bir parça erkek arı peteğini kesiyorsunuz. Böyle beyaz bir zemine silkeliyorsunuz kapaklarını açıp. Nevaleyi topluyorsunuz. İşte bunlar arkadaşlar. Arılarımızın düşmanı. Bugün on bir Temmuz. Bugünden sonra, yani önümüzdeki günlerde erkek arı üretimi kovanda neredeyse bitme noktasına gelecek. Bu durumda bizim bu cengaverler işçi arıların yanına girecekler. Ardından <clears throat> kanadı kopuk, hastalık, hastalığa yakalanmış sakat bir sürü işçi arımız olacak. Şöyle yakından bakalım. Dostlarımızı, pardon, düşmanlarımızı tanıyalım. Evet. Bal hasatını beklemeden organik mücadeleye başlamamız lazım. Biz kovanımıza formik asit verdik. Yani formik asit yedirilmiş çıtalardan bir tane taktık. Fazla takmadık. Çünkü yoğun buharlaş, buharlaşma olursa arılara zarar verebilir. Bir tane taktık. Az sonra da gözlemleyip olumsuz bir etki varsa kovanı havalandıracağız. Durum böyle. Arılarınızı kontrolsüz bırakmayın. Varroa bizim en önemli düşmanımız. Hoşça kalın.